Aa, burada ne var? Hadi birlikte açalım. Yaşasın, bende Hubba Bubba var. Leziz. Bende ise bu iğrenç bir böcekli bir lollipop var. İğrenç. Ama bunu hiç yemek istemiyorum. Bu iğrenç şeyi nasıl yalayacağım? Ah, bilmiyorum ama yapman gerekiyor. Tamam, tadına bakacağım. Aa, bu arada tadı çok güzel. Evet, çok iyi bir şey. Hepsini yemek istiyorum. Aa, her şeyin yolunda olduğuna sevindim. Bakalım bende ne var? Müthiş sakız. Hadi başlayalım. Kesinlikle çok lezzetli. Çok mavi, çok tatlı, inanılmaz derecede lezzetli sakız. Hmm, sanırım bir şeyler ters gitti. Aa, hamam böceği. Hayır, dilimde bir hamam böceği var. Hmm, en lezzetli sakızım. Ha, şimdi de baloncuk yapalım. Şişirdik. Aa, aman tanrım. Hey kızım, neler olduğuna baksana. Orada bir hamam böceği var. Aa, peki ben ne yapacağım? Ah, aman tanrım, umarım uçup gitmiştir. Hayır, tam burnumda korkunç bir şey. <laughs> Evet, beni güldürdün. Pekala, açıyoruz. Elimizde ne var? Bu ne? Bir kağıt ve jel mi? Ah, ben de seninkiyle aynı bir şey var. Bu harika. Tamam, sanırım tadına bakma zamanı. Hmm, çok lezzetli. Ben mavi jöleye bayıldım. Aa, ben de benimkini çok sevdim. Bu çok tatlı ve iştah açıcı. Bu çok havalı. Sadece onunla ne yapmamız gerektiğini anlamıyorum. Hmm, sanırım benim bir fikrim var. Böyle resim çizeceğim. Gözleri, kulakları, tamam, mutlaka gülümsemesi. İşte böyle tatlı bir palyaço ortaya çıktı ve şimdi onu yiyeceğim. Ama önce katlayacağım. Aha, bu bir pamuk şeker kağıdı. Ne kadar müthiş ve çıtır çıtır. Sence denemeye değer mi? Hmm, benim bir fikrim var. Bu kağıdı şimdi katlayacağım. Ve bir şey yapacağım. Sadece bir kağıttan değil, yenilebilir bir kağıttan origami yapıyorum. Ben çok iyi iş çıkarıyorum. Ne yaptığımı anladın mı? Baksana, bu bir uçak. Ve beni denize götürecek. Vay canına. Madagaskar'a uçacağım. Hey, neler oluyor? Kes şunu.
<laughs> Ne kadar eğlenceli. Aa, ama tüm kağıtlarım bitti. Seninkinden alabilir miyim? Hey, hayır. Ha, bak ne buldum. Hadi seninle böyle tik tak toe oynayalım. Tamam. Şimdi sen.
Okay.
Hmm, evet, aslında bu gerçekten harika bir fikir. Mavi tatlı jeli kullanacağım. Ben de benimkiyle burada süreceğim. Aa, şimdi buraya, ben de buraya. Aa, ben de böyle süreceğim. Tamamdır. Şimdi benim sıram. Şimdi ise ben ve ben kazanıyorum. Aa, çok eğlenceliydi. Tamamdır, şimdi yiyelim. Evet, harika bir şey. Al bakalım. <laughs> İkimiz de yiyelim. Aa, ben başlasam daha iyi olur. Hmm, tamam öyle olsun. Aa, baksana. Ne kadar ilginç bir şey. Şimdi açacağım. Aa, bunlar harika ekşi sakızlar. Hmm, mutlaka yenmesi gerekiyor. Çok eğlenceli. Ve tabii ki bu jölenin tadına bakacağım. Ah, inanılmaz derecede lezzetli ve ekşi. Aa, yüzüme ne oldu? Hmm, kendime ilginç bir sandviç yapacağım. Bu ekşi çiğneme şekerini alacağım. Üzerine jel süreceğim. Ve bir tane daha tatlı ve ekşi bir sandviç olacak. Tüm bu şeyi şimdi yaptım. Ve bunları aslında yemek zorunda olduğumu da hatırlıyorum.
Cool.
Tamam, tadına bakalım. Ee, ama inanılmaz derecede ekşi. Tamam, bakalım bende ne var? Aha, baksana. Bu yıldız savaşları süper değneği. Aa, aman tanrım, baksana şu çubuğa. Çok tatlı. Hmm, ben de istiyorum. Şimdi sana bir oyun oynayacağım. Eğlenceli bir şey buldum. Hadi ye bakalım. Şimdi ne yapacaksın acaba? Ah, bu lezzetli bir şey. Ama hayır. Yüzüme ne oldu? Bu çok ekşi, korkunç. <laughs> Çok komiksin. Şimdi ben çevirir miyim? Ah, göz. Ben gözlere bayılırım. Bu çok güzel bir şey. Ama bu gözü çok tatlı bir şekilde bu toza daldıracağım. Baksanıza, inanılmaz derecede güzel. Tatlı, tozlu, lezzetli jelibon en iyi şeydir. Hmm, bakalım tadına. Müthiş, çok güzel. Durması imkansız resmen.
Ve bu arada hala mavi bir içeceğim var. Tabii ki onu da unutmadım. Son damlasına kadar içeceğim. Hmm, çok lezzetliydi. Hadi sende ne var? Hmm, bakalım. Aa, bu pembe toplar mı? Ama bu ne? Lezzetli olup olmadığını merak ediyorum. Bakalım. Aa, tamam. Tadını sevdim. Hiç de fena değil. Şimdi ise böyle bir pipetle hepsini alacağım. Ah, çok lezzetli ve güzel. Aa, boğazımda kaldı. Sıkıştı. Yardım et. Nefes alamıyorum. Acele et. Hadi ama şimdi seni kurtaracağım. İşte böyle hadi. Ah, tamam. Teşekkürler. Şimdi nefes alabiliyorum. İyi misin? Evet arkadaşım, bu harikaydı. Hadi taş, kağıt, makas. İşte bu, ben kazandım. Aha, baksana ne aldım. Çok lezzetli tatlı bir lollipop. Harika. Ah, ve onu böyle mavi bir toza daldırabilirim. Şimdi lollipop ve tuvalet tozuyla birlikte çok ilginç, ekşi bir kombinasyon oldu ama çok sevdim. Hmm, bakalım bende ne var? Vay be, bu çok güzel. Yüzük özellikle benim için yapılmış. Aa, evet, müthiş görünüyor. Aa, bakalım burada ne var? Benim bir jelim var. Yüzüğümüze böyle jelle sürüyoruz. Ve şimdi tadına bakıyoruz. Nefis bir şey. Bu çok tatlı ve lezzetli. Aa, ama ekşi olmasına rağmen hala çok iyi. Aa, baksana benim bir fikrim var. Hmm. Ben alabilir miyim? Aa, bir düşünelim. Tamamdır. Evet, anladın beni. Hadi değişelim. Ha, bakalım bu tuvalete böyle soktuğumda ne olacak? Aa, lezzetli ve ekşi. Ben de jelini böyle deneyeceğim. Aa, inanılmaz derecede ekşi ama çok lezzetli. Çok tatlı ve çok ekşi, çok eğlenceli. Peki ilk kim olacak? Aa, seninkini açacağım. Mentos mu? Mentos harikadır. Bak ne kadar eğlenceliyim. Bu çok güzel. Tamamdır, şekeri yakaladım. <laughs> Evet, çiğnenmesi gerekiyor. Ah, ben bayılırım Mentos'a ama sende ne var? Vay canına, bu güzel pembe kola mı? Baksana bu şık şapkaya, onu takacağım. Ve kolayı açacağım. Tamamdır, hepsi bu kadar.
İnanılmaz lezzetli bir şey. Ah, bayıldım. Mükemmel. Ben de deneyebilir miyim? Hayır. Of ya, aç gözlü. Hmm, ama benim Mentos'um var. Tamam kızım, şimdi sana bir şaka yapacağım. Beni sinirlendirmemeliydin. Aa, neler oluyor böyle? Neden kola gelmiyor hiç? Ne oldu? Vay be! Aslında ben bunu düşünmüyordum ama neyse, eğlenceliydi. Ne oldu? Neredeyiz biz? Gizemli düğmelerle mücadeleye hoş geldiniz. Nasıl ya? Neden kafesteyiz? Peki burada neden kameralar var? Birisi bizi izliyor mu? Bizi buradan çıkarın. Neden bağırıyorsunuz? Tüm eğlence önümüzde. Jillian, düğmeye bas, korkma. Doğru, düğme hiç de korkutucu değil. Özellikle Starbucks'tan lezzetli bir içecek düştüğü için. Şuna bakın, ne kadar lezzetli. Krema ile. Jillian, bunların hepsi senin için. Tadını çıkar. Sadece nefes almayı unutma ve güzel saçına dikkat et. Ve süslemek için yumuşak krem şantiden şapka. Sana çok yakışıyor. Hey, ne yapıyorsun? Vay canına. Çok lezzetli, yumuşacık. Acaba bu düğmeye basarsam ne olur? Burada ne var? Kedi maması. Hepimiz onları çok seviyoruz. Gerçi şu an bu paket senin için Nancy. Evet, kokusu mükemmel resmen. <laughs> Ama belki tadı daha iyi olur. Ton balığı tadında yağmur. Sanırım Nancy bundan hoşlanmıyor. Bir şey yok. Belki bir dahaki sefere şanslı olursun. Hmm. Tamam, şimdi yine Jillian'ın sırası. Bu sefer ne alacak? Hmm. Hmm, şu kırmızıya basacağım. Bakalım. Evet. Bu herkesin en sevdiği kola. Ve kaç tane var? Bir piramit resmen. Ay Jillian, dikkat et. Kola sana bir dolu gibi dökülüyor. Umarım kafanda bir yumruk kalmaz. Ama soğuk bir kolanın tadını çıkarabilirsin şimdi. Ya ben de istiyorum kola. Haksız ama. Pekala Nancy, sen ne alacaksın? Vay be, bu buzlu bir blaster. Bunu eşyaları dondurmak için kullanabilirsiniz. Hadi dene. Tam dolu ve buz saldırısına hazır. Sadece dikkatli ol.
Ay! Vay be, dondurulmuş kola daha da lezzetli. Gerçek dondurma gibi. Jillian, ver tadına bakayım. Kolanı dondurdum. Hayır mı? O zaman dayan. Süper ışınım seni buzlu bir heykele dönüştürecek. Heh, şimdi seninle kış parklarını süsleyebiliriz. Bu arada Julian buz halinde dururken bakalım onu ne bekliyor. Evet, kakao Nesquik. Mis kokulu ve sıcacık. Kar kraliçemiz Jillian'ı eritmek için tam da gereken. Baksanıza işe yaradı. Güzel bir çikolata dışı. Daha iyi ne olabilir ki? Aa, nasıl da iyi. Of ya. Nancy, senin blasterin çoktan tükendi. Bir daha kimseyi donduramayacaksın. Jillian, düğmeye bas. Burası çok ilginç. Her seferinde yeni bir sürpriz. Şimdi ne olacak? Vay canına, bunlar yüksek teknoloji gözlükler. Şş, bu özel hizmetlerin gizli bir gelişmesidir. Bu sadece gerçek ajanlarda oluyor. Onları bir süreliğine ödünç alacağız. Challenge için neler neler yapabiliriz. Yakala Jillian. Sadece dikkatli ol, değerli eşya. Vay canına, sanki bir bilgisayar oyunundayım. Vay be, bunlar ipucu mu? Şu gülen yüzü düğmeye basacağım. Sanki lezzetli bir şeyle karşılaşacağım. Haklısın. Bu büyük tatlı karamelli patlamış mısır kovası tamamen senin. Çıtır çıtır. Keşke şimdi onunla sinemaya yeni bir aksiyon filmine gidebilseydik. Ama film olmasa bile yapacak çok şey var. Bir sürü patlamış mısırla başa çıkmak mesela. Vay canına. Bir sürü var ya. Hepsini yemek istiyorum. Ve buna basacağım. Bakalım senin ne bekliyor? Bir sürü rengarenk Skittles. Onları çok sevdiğini biliyorum. Ama gözlüklerini gözlerinden çıkarmaman daha iyidir. Böylece daha iyi olacaksın. Ne kadar lezzetli. Aynen. Peki bu düğme bizim için ne hazırlıyor? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Vay be, bu devasa bir paket yumuşacık marshmallow. Ne kadar lezzetli. Jillian, sen çok şanslısın. Hepimiz şimdi yeniden yerinde olmak isteriz. Tadını çıkar. Ah evet. Çok yumuşacıklar.
Ya bunları sonsuza kadar yemek isterim. Hey, benimle paylaşabilir misin? Zaten çok fazla şeker aldın. <laughs> Tamam, sen yeşile bas. Acaba beni ne bekliyor? Seni üzmek istemiyorum Nancy ama sana tatsız tuzlu balıklar verildi. Ay, ne koku ama. Yine de belki hoşuna gider. Sonuçta hepimizin farklı zevkleri var. Birileri tuzlu şeylere bayılıyor. Yani hoşuna gitmiyor sanki. Ama bir şey yapamayız. Bunlar bizim meydan okumamızın kuralları. Herhangi bir şey alabilirsin. Jillian, beni kandırdın. Gözlüklerini bana ver. Onlarla ne gördüğünü merak ediyorum. Vay be, her yerde ipuçları var. Çıkış düğmesine basayım. Bu korkunç balıktan sonra eve gitmek istiyorum. Aa, ne oldu, yardım edin. Kafesim şimdi beni yiyecek. No, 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 please. Of, vay be. <laughs> Kendini görmeliydin. Jillian, şimdi senin sıran. Düğmeyi seç. Ama ipucu olmadan. Hmm, acaba ne olacak? Ah, evet, sevgili Nutella'mız. Çok tatlı. Çikolatalı ceviz şelalesinden daha iyi ne olabilir? Hadi baksanıza, yumuşacık ve çok lezzetli.
Oh my God!
Jillian, şimdiye kadar en iyi tatlıları sen aldın. Ya yine o kazandı. Nancy, seni ne bekliyor acaba? Tatlı jelibeli şekerleri. Ne kadar harika. Gerçi bir aksilik var. Bu şekerlerin çok farklı tatları var. Ve hepsi güzel değil. Ne düşeceğini hiçbir zaman bilemezsin. Ne kadar ilginç şekerler bunlar. Tadına bakayım. E hadi Nancy, nasıl acaba? Vay canına, bunlar sihirli şekerler. Nancy, neredesin? Hey, kaçtı ve bana bir şey söylemedi mi? Ya arkadaş mı diyor kendine? Nancy, nereye saklandın? Beni kimse görmüyor. Hey, burnun var. Ee, burnum. Ay. Sen buradasın. Görürsün sen. Şimdi sana ulaşacağım. Ya neredesin? Çık dışarı. Aa, bu palyaçoda ne var? Evet, bu kafesin anahtarı. Oley, çıkabildim. Tamam, şimdi Jillian.
What?
Çabuk dışarı çık, hadi koşalım. Güle güle kötü palyaço.